Hadi. Yaparsan jelibon geliyor.
Merhaba desene.
Merhaba Cemre.
Merhaba.
Hadi başla hadi. Hadi başla, baban görsün.
Çizebilir miyim?
Hayır, çizme.
Çizmek istiyorum.
Eline. Yok yok, çizmeden yap hadi.
No, bana ne?
Tamam hadi çiz.
<laughs> Ama buradasın. Burada yeşiller.
Of hadi kızım.
Hı hı. Baba olmuyor. El.
Devam et. Hızlı hızlı oku.
Olmuyor baba. El. Olmuyor. El. Baba damat. Ele. Baba damat.
Devam.
Baba damat. El.
Ne var evladım?
El. Ele. Baba. Baba damat.
Devam.
Var mı?
El. El. Ele. El. Baba El. Ele.
Aferin.
Al. El. Ele.
Şu ne?
Al.
Bu bu.
Baba damat.
Oku bakayım.
E.
Tamam.
L.
Abla ders çalışıyor.
Ne bu?
Hı.
Şu ne?
Allah.
Bu bu.
Nereye kaldıracaksın?
El.
Peki o ne?
El.
Niye salladım peki? Hadi devam et.
Bunu yapacak mı?
Nereye nereye?
Ben yaptım.
Düşersin oradan, olmaz.
Baba.
Nereye? Hayır, oraya olmaz.
Baba. E.
Olmaz orası.
Ele.
Ya olmaz diyorum zaten oraya. Çık.
Olmuyor baba.
Hı.
E. E.
Nereye oturtacaksın? Kızım orada nasıl oturacaksın sen?
Ele.
Çöker o, çöker, olmaz.
Birleştir oku.
Ele.
Evet.
E. Ele.
Birleştir.
Ele.
Aferin.
Babacım o buraya olmaz. Niye anlamıyorsun laftan?
E. Ele.
Hayır.
L. El. El. L. E.
Birleştir.
El. El. Elle. Elle, elle, elle. Tamam zaten biliyorum. E.
Kızım nasıl çıkacağım oraya? Hadi çık sen oraya.
Ele. Ele.
Evet, devam et.
El. Yok.
Niye laftan anlamıyorsun ya?
Bunun gibi.
İlla, illa sakatlayacaksın kendini.
El. L.
Hadi git otur da
Birleştir oku.
Elle.
ellemesin otur.
Aferin.
Hadi çık yukarı otur.
El.
Ne?
Bir tane.
Köpüş mü istiyor?
Elle.
Aferin.
Hayır. Elle.
Ha.
Yok.
Sadece.
El.
Evet.
El.
Ne istiyorsun ne?
L. Ele.
Ha?
El.
Tavşan mı istiyorsun?
Ele. Ele.
Bunu mu istiyorsun?
Ele.
Baba.
El.
Ana.
Bu mu?
Ana, ana, ana.
L.
Bu mu?
Değil mi? Ele.
Kelebekli mi istiyorsun?
Kafe.
Kaplumbağa.
E.
Kalpli mi?
Evet.
L.
Allah.
Ele.
Birleştir. Evet.
Şunu birleştirmemişsin. Bu arada ben birleştireyim.
Evet.
<laughs> Hadi devam.
Ne yapıyorsun?
Hadi otur.
Baba, baba,
Otur.
El.
kelebek, çiçek.
Ele.
Ele bak. Ele domuz otur.
Hayır.
Otur. Otur sen.
Baba,
Sağlıklı yaşa.
Sakin.
baba, bu benim anne demek.
E.
Anne domuz al bunları hadi.
Ele. Ele değil mi?
Tamam.
Bak oku, heceleyerek oku bakayım.
Bu neden yaptık?
Ele.
Evet. Devam.
El. Le. El. Le. Ele.
Evet. Çevir.
Çevirdik.
Baba da bu bir küçük baba.
Ele. Küçük mü? Hep kızım üç tane
E.
Bu benim yaptık
yastık koyarsın.
L.
baba tamam.
Değil mi?
Başka yastık yok. Ver onu bana.
Hadi heceleyerek oku.
E.
Ver onu at. At onu.
La. Değil mi?
Yaptık bir tane.
Birleştir oku.
Yok başka yastık.
Ela.
Evet, devam et.
Kardeşim de yapmadım.
Ya yok kızım orada yastık.
Bir tane yaptık baba.
E.
Ver onu bana.
La.
Kızım yastık yok yok.
Bir tane yaptık baba.
Bunun la ile değil.
Kızım yok ki yastık.
E.
Nasıl vereyim sana bir
L.
Bir tane
tane yastık?
Değil mi?
yaptık.
Hayır, hayır.
La. Le.
Evet, devam et.
Babacım niye anlamıyorsun?
Ama yaptık iki tane.
Yastık yok.
Al.
Yavrum yok ki burada. Ne vereyim sana?
Yaptık baba.
Yok diyorum, sen niye anlamıyorsun?
Al. O diken battı.
Git oraya otur. Git oraya.
Dikenli.
Hadi devam et.
Git koltuğa otur.
Bunu da yapacağım.
Aa.
Devam et kızım.
Ben istemiyorum. Ben istemiyorum.
Ela. Alıyorum o zaman koltuğu.
El.
Oturmayacaksan alıyorum.
Hayır.
L. La. Le.
Düzgün okur musun? Hadi dikkatini ver de oku.
La. La.
Hadi kızım devam et.
Le.
Ela.
Al.
Niye yaramazlık yapıyorsun sen?
Ama küçük baba.
E.
Otur.
La.
Otur.
Ama küçük şimdi baba.
Şşş, düşersin kızım.
Ama küçük şimdi baba.
Hı.
Ama küçük baba.
La. Le.
Evet, devam et.
Oturur musun lütfen?
Buna yanlışlıkla
Ama
Hadi hızlı
ele
oturmadım.
hızlı oku.
El mi bu?
Hadi gel o zaman aşağı. Gel.
Hadi hadi devam et
Oturma.
El mi?
hadi.
Oturma gel.
Ha?
Gel.
Oyalanma, hadi devam et.
Yastık ben verdim.
Al.
Yastık.
Al.
Yastık.
Ela.
Lan yok yastık orada. Kafayı yemişsin sen yastıktan.
Al.
Yastık yok, yastık istiyor.
La. Le.
Babacım yok yastık yok.
Şimdi tavşan gidelim.
Al.
Tavşan mı?
Ela.
Hayır, dikkatli oku.
La. Le.
Düşersin oradan aşağı. Ela düzgün otur.
Dikkatli oku. Anneciğim de hecele.
Le.
Hecele de dikkatli oku.
E.
Otur koltukta otur.
Elle. Elle.
Sa- sallamadan oku işte.
Ot koltukta otur.
Dikkatli heceleyerek oku. Bir daha oku orayı.
Ela. Uyudu, uyandı mı?
Elle.
Birleştir oku.
Elle. Al.
Hadi otur kızım koltukta. Bak tavşan oturacak.